Bu aşımızda ters T göz aşısı yapıyoruz. Daha doğrusu düz T, düzeltiyorum. Düz T göz aşısı yapıyorum. Yine kay-, eğriye kayısı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şurayı alalım. Nasıl kabuk veriyor ağaç? Ağaç aşıya hazır. Buyurun. Bu tarafta aynı şekilde. Şimdi bunun içinde yine göz çıkaracağız ama bu sefer yongalı değil. Şu kısmı daha ince alacağız arkadaşlar. Yani şu yaprak sapına yakın alacağız derinliğini. Bakın. Biraz yukarıdan aldım. Bu biraz kalın çıktığı için bunun üzerini yontacağız. Yani bunun içinde yonga kalmayacak. Olabildiğince için odunsu bölgesini temizliyoruz. Sadece göz hunisi kalacak içeride. Evet, şu an tertemiz oldu. Bunu da açtığımız göze bakın şu şekilde bak, açtığımız göz bu. Ne yaptık? Bunun içine bunu süreceğiz şimdi arkadaşlar. Bakın. Çok da güzel oldu. Girdi içine. Şimdi bunu saracağız. T açtık, çizdik. Gözümüzü aldık ve içine koyduk T'nin. Şimdi bunu da yine streç filmimizle, kuralımız neydi? İlk önce üstten bağlayacağız. Bakın. Çok da güzel bir şekilde bastıracağız. Oturacak. Daha sonra alt bölgeleri alıyoruz. Yaprak sapının üzerinden sarabilirsiniz. Sap düştüğü zaman sorun olmaz. Ama yaprak sapının altındaki gözü lütfen kapatmayın. Kapatır iseniz göz sürmekte zorluk çeker. Aşınızı da zamana bırakır. Evet. Böyle daha güzel oldu. Son bir tur daha atayım.
T göz aşısı yine Haziran'da yapılan sürgün aşılardan biridir. Kayısıyı gördünüz, çok güzel bir kayısıdır. Onu çoğaltmak için bunları yapıyorum. Yanlış yere vurduk. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Bu videomuzda kayısıyı eriye vurduk. Yongalı göz ve T aşısı yaptık. T göz aşısı yaptık. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Haziran ayında bu aşıları yaparak ağaçlarınızı, fidanlarınızı çoğaltabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.